Bir Film Bir Konu hoş geldiniz. Bugün benim tanıdığım ve birebir şahit olduğum en sinefil oyunculardan bir tanesini ağırlıyoruz. Aykut Sezgi Mengi. Sezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk Şenay, ne haber? <laughs>
İyi, seninle biz bir sürü festivalde, bir şekilde salonlarda defalarca karşılaştık. Bir sürü film üzerine de konuştuk defalarca. Hani hem yüz yüze konuştuk hem sosyal medya üzerinden de konuştuğumuz oldu. Bir de burada konuşalım istedim ben. Güzel de oldu. Şöyle başlayayım. Herkese aynı soruları sorarak başlıyorum zaten. Ne var ne yok, nasıl gidiyor bu ara? Hani neler yapıyorsun? Üzerinde uğraştığın bir şey var mı yakın dönemde? En son Antalya'da Zeynep Dadan belgeselinde gördük. Ah Güzel İstanbul'da. Oradaki canlandırma bölümlerinde yer almışsın.
Evet.
Yeni bir şeyler var mı? Neler yapıyorsun? Neler ediyorsun?
Ya şimdi aslında konu sinema olduğu zaman yarın başlıyoruz, işte 2 ay sonra başlıyoruz gibi bir durum olmuyor. Hep böyle görüşmeler yapıyoruz şu anda ama böyle bir yıl sonraki ya da 6 ay sonra çekilecek filmler üzerinden konuşmalar var. Ama en son işte Ah Güzel İstanbul var. Bir de bu pandemi yüzünden tiyatro oyunun hazırlıklarına başlamıştık. Mekan sahneyle birlikte. Şamil Yılmaz yazıp yönetiyor. Oğulcan Armanuslu ve ben beraber oynayacağız. Ama tabii ki şu anki süreç, sahnelerin durumu ne olacak vesaire vesaire kafamızda deli sorular. Onun ilerliyoruz. İşte en son Antalya'da beraberdik. Ah Güzel İstanbul'un kurmaca ayağında yer aldım. Bir de geçen yıl çektiğimiz bir Elif Refik'in bir kısa filmi var. Siz biraz uzak kaldınız diye. Onun bir festival süreci olacak. Şimdi görünürde net olarak söyleyebileceklerim bunlar.
Anladım. Peki. Seninle biz film seçme konusunda bir gittik geldik. Yani gittik geldik derken aslında biz daha önce başka bir film konuşmuştuk. Sonra olmasa mı acaba dedik ve bence benim de tekrar izlemeye ihtiyacım olduğunu izlerken fark ettiğim bir film seçtik.
Evet.
Biraz ondan öyle başlayalım. Gerçi hani bunu seyirciler biliyor olacaklar ama işte hangi film seçtin, niye seçtin, onun niye onu konuşmak istediğini konuşarak başlayalım.
Tamam. Ya Coppola'nın 1974 yapımı The Conversation filmini seçtim. Neden seçtim noktasına gelince aslında geçen yaz bu film benim kafamda çok dönmüştü. Daha önceden de çok izlemiştim. Lee McIntyre'nin Hakikat Sonrası kitabını okurken tamamen aslında şu hayatımızın da çok içine girmiş olan o post-truth kavramı ve onun üzerine okurken kafamda film çok dönüyordu. Aa, aslında burada bir bağlamı içerisinde böyle şeyler var falan filan diye hep kafamda gidip geliyordu. Hazır senle de konuşmuşken aa, Conversation olsun dedim ve tekrar izleyince de onun üzerinden bir okuma yapma fırsatım da oldu kendi içimde ve bir taraftan da tekrar izlemek heyecan verici oldu. Çünkü her izlediğinde de başka bir şey keşfediyorsun. Kendi içinde bağlamı değişen de bir film. Öyle. Bendeki karşılığı böyle oldu yani.
<laughs> Peki. Şimdi mesela ben de dün akşam tekrar çekim yapmadan önce tekrar izledim, baktım. Filmin kendi, ya şöyle düşündüm. Filmin yapmak istediği, varmak istediği şeyi bu kadar iyi yapıyor olması gerçekten şaşırtıcı.
Evet.
Çünkü hep şöyle yani böyle düşünmezdim de böyle düşündüm izledikten sonra. Aslında film şöyle bir ironi üzerine kuruluyor biraz. Yani bir metin var, sürekli aynı konuşmayı yapıyorlar. Ama karakter o konuşmaya sürekli başka anlamlar yüklüyor.
Durmadan bağlamı değişiyor.
Biz de sanki filmi biraz böyle, değil mi? Film de kendisini böyle yaptırıyor biraz sanki.
Aynen, şimdi 74 yılında çekildiği döneme baktığımız zaman direkt bu Watergate skandalı aklımıza geliyor. Yani oradaki dinleme hikayeleri, Nixon'ın soruşturması ki zaten filmin içinde de buna bir gönderme yapılıyor. Ama şimdi 74'teki bir izleyici ya da 75'te izlemiş bir izleyiciyle 2020'den bakınca kendi içinde film de bir bağlam değiştirmiş oluyor. Özellikle bu tarz filmler beni böyle çeşitli dönemlerde tekrar tekrar izlenmesi gerektiğini düşündüğüm filmlerden bir tanesi. Böyle. <laughs>
Şeyi peki, yani ben mesela şimdi bir Coppola ile bir röportaja baktım mesela Blow Up'tan çok.
Evet, ben de aha.
Ben hiç öyle düşünmemiştim. Sonra röportajı okuduktan sonra gerçekten yani onu Blow Up'ta da resmin sürekli anlamının değişmesi hikayesi var.
Hı hı.
Burada metnin sürekli anlamının değişmesi var.
Aslında resmi orada, yani Blow Up'la karşılaştırınca aslında resmi durmadan bir anlam yükleyerek, bir zoom yaparak, büyüterek büyüterek şey yapıyor. Burada aslında stabil bir metin var ve biz o metni film boyunca herhalde bir 6-7 defa duyuyoruz ve her duyduğumuzda da başka bir anlam kazanıyor. Orada ise zaten Blow Up'ta adamın o delüzyonu yaşıyor, şey mi yaşıyor, o anlamda ayrıldığı bir şey var ki ses kaydı dediğimiz şey de daha mutlak bir yerde duruyor. Daha kesin, daha noktasında duruyor. O yüzden de oradan ayrıldığını düşünüyorum ki Blow Up'ta dediğin gibi muhtemelen aynı röportajı okuduk. Coppola'nın ilham kaynaklarından biriymiş. Zaten 66'da yazmaya başlamış filmi. Beni mesela filmde o diyaloglardan ziyade en çok etkileyen şey ki herkesin zaten nerede bir eleştiri yapılsa kamera kullanımı üzerinden hep konuşuluyor. Yani bir güvenlik kamerası gibi ve hatta şeyi düşündüğümde ilk Harry Cole'du. Evet, Harry Cole'un kendi dairesine girdiği sahne özellikle beni çok etkilemiştir. Çünkü işte böyle bütün o adamın paranoyasını, her şeyini çok net bir şekilde görüyoruz. O kilitleri açarken. Zaten filmin başından itibaren bizi sese karşı çok duyargalarımızı açıyor. Yani kapıyı açıyor, bir anda alarm çalıyor, biz irkiliyoruz. Daha sonra kamerayı bir yere sabitliyor. Ve evin dekoruna baktığımızda da zaten adamın ne kadar sürprizsiz ve kendi güvenli alanında sıkışmış olduğunu da görüyoruz. Ve kamerayı oraya sabitliyor. Ve bir yerden sonra işte adam giriyor, çıkıyor, koltuğa oturuyor, o oluyor, bu oluyor. Bir yerden sonra kamera o kadar mekanik bir şekilde koltuğa gidiyor ki koltukta adam oturmuş, diyaloğa başlamış, o olmuş, bu olmuş ve koltuğa dönüyor. Sanki bir evin içindeki o güvenlik kamerası hissini her daim bize yaşatıyor ki zaten filmin başındaki o tanrısal bakışla birlikte o işte şeye inişle adamın ne kadar kendi kontrolünün dışında yaşadığını ve bir piyonluk mu artık nasıl tabir edilir bilmiyoruz ama kendi o güvenli alanının da güvensiz olduğunun göstergesi gibi bir şey söyleyebilirim. <laughs>
Yok, doğru söylüyorsun çünkü aslında o açış bir taraftan o meydandaki herkesin bir gözetleme nesnesi olduğunu gösterirken aslında ana karakterin de aynı pozisyonda olduğunu gösteriyor. Yani daha en başta ilk karede finalde varacağımız yerin ipuçlarını veriyor aslında. Yani o güvensizlik hissinin yaratacağı etkiyi göstermesi açısından oldukça anlamlı bir noktada duruyor.
Evet.
Bir taraftan da gerçekten bunu 1969'da çünkü hani Watergate'den sonra çok hani bazı filmlerin öyle bir tarihsel şansı vardır. Ben hani doğru zamanda çıkarlar bazı filmler ve hani etkilerini katlar. Aslında 1969'da bunu 60'ların sonunda 66'da yazmaya başlayıp 69'da neredeyse projelendiriyor ama 74'te tabii 72'deki Watergate'den sonra 74'te ortaya çıkması. Ben şöyle bir hindikle düşündüm yalnız. Şimdi iki baba arasında bu filmi de çekmeyi çıkartmak biraz Watergate'den sonra abi vaktidir biz bunu patlatalım diye düşünmüşler sanki diye.
Evet. Tabii.
Çünkü yani Baba 2 ile aynı yıl gösterime giriyor. Yani ki hani bahsettiğimiz yani Baba 2'de öyle hani abi 4 haftada çekeriz filmi de değil. Hani görkemli bir epik hikaye. Muhtemelen hani yıllar, 1-2 yıllık bir emek harcanmış ona. Dolayısıyla böyle hani hem Baba 2 hani arada da bunu çıkarmak falan o biraz böyle skandal patlayınca Baba 1'de tuttu. Abi hazır para da var. Gel gel biz Çıkartalım gibi bir <laughs> ki zaten hani o yıl mesela Oscar'a aday oluyor ama babaya kurban oluyor.
<laughs>
Baba alıyor her şeyi. Ama Altın Palmiye alıyor tabii diğer taraftan.
Aynen. Ama Gene Hackman'ın da Oscar'da hakkı yeniyor. Yani bir taraftan yine şey sahnesine döneceğim. O evin içindeki sahneye döneceğim. Bir de oyuncu gözüyle ister istemez izliyor.
Evet, oraya gelecektim. Sen geldin, devam et.
<laughs> Ya hakikaten oyuncu yönetmen birlikte işbirliğinin çok güzel bir örneği. Böyle çok klişe bir cümleyle başladım ama yani o evin içindeki sahnede şeyi çok net bir şekilde görüyoruz. Zaten Gene Hackman'ın yarattığı bu Harry Cole karakteri tamamen işte her an kıyafetini bozmayan, vücut dilini çok ekonomik bir şekilde kullanan ve kendi içinde zaten çok konformist yaşayan bir adam. Şey anlamında yani aman tadımız kaçmasın üzerinden yaşayan ama bir taraftan da geçmişten ötürü de sıkıntıları var, o şu bu falan. Beden dili olarak o ekonomiyi çok fazla görüyorum. Ve bir taraftan da o kamera hareketi, o güvenlik kamerası hareketi, telefonla konuşurken adamın kendi böyle gayet gündelik bir şekilde pantolonunu çıkarması çok acayip bir etki yaratıyor. İnanılmaz o karakterin mahremine zuhur eden bir halde ve bu etkiyi yaratmak hem oyuncunun seçimiyle hem de yönetmenin kamera, görüntü yönetmenin muazzam bir işbirliğinin olduğunu düşündüğüm bir sahnedir mesela o. Onu söyleyebilirim.
Çok yok yok, yani ben de hani genel olarak oyuncu şeyin özellikle hani Gene Hackman'ın hakkı yendi mi bilmiyorum çünkü nihayetinde şöyle hani o yıl ödül alamamış olabilir ama hani film çok kadim, çok kalıcı bir, tabii yani çok kalıcı bir film haline geldi.
Adaylık bayağı...
Onun performansı işte hani geriye dönüp bakıldığında unutulmaz performanslardan bir tanesi olarak her zaman şey yapılıyor.
Evet.
Ama mesela şey ikiliği de çok iyidir. Ben filmin şey tonunu da çok severim. Yani mesela karakter her birçok suçun tanığı ya aynı zamanda. Yani karakter mesela birçok suçun tanığı aynı zamanda.
Anlamadım son.
Yani ama doğrudan suçla temas etmiyor.
Tabii ki. Sebep olmuşluğu da var.
Suçla temas ettiği anda aslında kendisinin de oradaki kurban, hani kurbana dönüşme ya da dönüşme paranoyasına gidişteki o dönüşme aşamalarını falan böyle çok tıkır tıkır kurmuş bir şey var. Ve hani senaryonun da Coppola'ya ait olduğu düşünüldüğünde gerçekten hani böyle bir çok temiz bir işçilik o var açıkçası.
Ve aynı zamanda bence o kurgu zaten Walter Murch en efsanevi isim kurgu konusunda. Hem ses kurgusunu hem filmin kurgusunu yapmış ve o ses kurgusu işte az önce de bahsettiğim o sese karşı o duyargalarımızı açması bizi seyirci olarak ve bir taraftan biz Harry ile birlikte her şeyi duyuyoruz ve bütün o deliriumuna ses ve kurgu oyunlarıyla dahil olduğumuzu, yani işte az önce bahsettiğim bütün o işbirliği, bütün elemanlar tak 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 işlediği için çok çok güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Bir de mesela gözetleme şeyinin ben mesela bu fuara gidiyorlar ya, fuar sahnesi var.
Hı hı.
Mesela o biraz onu takıp araştırdım ben mesela 1968'e kadar gerçekten o tür fuarlar kuruluyormuş yani, hani işte hani karınızı şöyle gözetlersiniz, işte metreşinizin telefonunu şöyle dinlersiniz, işte düşmanınızı düşman şirketin hattına böyle girersiniz falan diye 68'de yasaklanmış o şeyler.
Evet.
En azından bu kadar kamusal yapmayın, ayıptır, günahtır diye mahkeme tarafından yasaklanmış. 68'e kadar gerçekten öyle bir şey varmış. Yani film mesela geçtiği dönem hissi açısından böyle 70'ler hissi uyandırıyor ama o anda bir an böyle o gözetleme toplumu, dinleme toplumu şeyinin de bir tür nüvesini veriyor. Çünkü bugün şöyle bir şey de düşündürtüyor. Bir taraftan ne düşünürsün bilmiyorum. Biraz filmden çıkmış gibi olacağım ama mesela bugün çok gönüllü bir şekilde biz buna razı oluyoruz ya.
Evet. Evet, evet.
Yani hani orada genelde bir rıza dışı bir şey var ama bugün hani oradan buraya gelen dönüşümü de, çünkü orada mesela daha çok böyle devletle, organizasyonlarla ilgili bir şeyken bu, bugün artık biz hani çok gönüllü bir şekilde gözetlenmeyi kabul eder bir hale geliyoruz ama bir taraftan da mesela işte Henry'nin paranoyası var hepimizde.
Hem Harry'nin paranoyası var. Ben o mesela fuar sahnesinde de en dikkatimi çeken ki finaldeki sorulara dair benim için en azından bir komplo teorisi, filme dair bir teori oluşturan bir şey. Hani filmin sonunda o işte bug, işte o dinleme cihazı neredeydi diye hep konuşuluyor ya, yok saksafonun içinde mi, orada mı, burada mı ve finalde kamera böyle artık bozulmuş bir güvenlik kamerası gibi şey yapıyor ki fuar sahnesine baktığımızda adamın aslında kendini bütün hayatını izleme üzerine kurmuş bir adamın kendisinin de izlenmesiyle, kendi kendini izlemesiyle bir yüzleşmesi oluyor. Yani bir an bir kameraya bakıyor ve kendi yüzünü görüyor. Ondan sonra açıyı değiştiriyor. Aynı kamera hareketi de yine o evdeki kendini takip etme hareketinin başka bir iz düşümü gibi bir hal oluyor. Ki finaline doğru baktığımızda adamın bütün inançları kırılmış, bütün her şeyi darmaduman olmuş ve kamera orada sallanıyor. Artık o adamın o delüzyonu bence kendi kendine izlemesin. Ha, günümüze geldiğimizde de aslında bu Günümüzden farkı biz artık gözetlenmeyi yönetme illüzyonuna sahibiz. Orada istem dışı bir gözetlenme var. Evet, şu anda gönüllü olarak gözetleniyoruz ama gözetlenme biçimimizi yönetebildiğimizi belki düşünüyoruz. Öyle bir karşılaştırma ya da öyle bir fark yaratılabilir.
Ya da başka türlü bir illüzyonun içerisindeyiz biz de. Yani hani gözetlendiğimizi denetlediğimiz gibi bir illüzyonun içerisindeyiz ve fakat hani öyle bir şey de yok. Bir de tabii şey çarpıcı. Mesela hani Harrison Ford'u böyle daha ergen, genç, <laughs> tıfıl bir oyuncu olarak görmek burada mesela çarpıcı.
Evet.
Ben filmi herhalde bir 10 yıl, 15 yıl falan olmuştur ve görünce şaşırdım açıkçası. Hatırlamıyordum çünkü Harrison Ford'u.
<laughs>
Bir an böyle aa falan oldum. Bir yerde daha çıkmıştı yakın dönemde öyle karşıma. Yine çok erken dönem filmlerinden bir tanesinde ama hangisindeydi hatırlamıyorum. Böyle bir taraftan da böyle şey keşifleri iyi oluyor. Böyle daha kariyerinin başında sonradan dünya starı olmuş bazı oyuncuları şeyleri kariyerinin başında bir yerlerde görmek falan da. Şey tarafı
Ki Star Wars'tan böyle 4-5 yıl önceki bir film zaten. 3-4, hatta Star Wars 77 3 yıl önce çekilmiş.
evet ama bunun galiba çekimi 73 falan mı? Galiba 74'te görücüye çıkıyor ama 73'te galiba çekilmiş bu. O dönemler biraz daha böyle televizyon dizilerinde falan oynadığı bir dönem. Biraz daha televizyon dizilerine meylettiği bir dönem. Ama diğer taraftan şeye dönersek yani ufak ufak toparlarsak hani o en baştaki açılış sahnesinden karakterin dönüşüne o finaldeki o şey güvenlik hissi ve işte kameranın kullanımı gibi mevzulara bakınca Coppola'nın ne kadar büyük bir yönetmen olduğunu insan böyle bir kere daha
Evet.
hakkını veriyor. Gerçekten daha doğrusu 70'ler muhtemelen en formda olduğu dönem. Yani oradan uzanıp hani Apocalypse Now'a kadar uzanan bir periyot var.
Evet.
Gerçekten müthiş formda olduğu böyle hani kariyerinin en zirve anları bunlar çok belli. Yani ama çok üst düzey bir yönetmenlik mahareti bir taraftan bakınca da yani hani filmin hissiyle bu kadar organik bir görüntü, kamera kullanımı çok nadir görebileceğimiz türden bir iş.
Lensler kullanmışlar bayağı orada, yani risk alınarak neredeyse hani bir böyle bir bilemiyorum belgesel hissi yaratacak. Özellikle o park sahnesinde izlerken o kadar tesadüfi olan şey ki ben de araştırdığımda 4 günde çekmişler o sahneyi.
Dinleme sahnelerini falan. İnanılmaz etkileyici geliyor. O işte uzun lens kullanarak bir taraftan onların o mahremine girme hali, bir anda ne olduğunu anlamadığımız bir şekilde araya başkalarının girmesi vesaire. Bir de bu arada bunu ben Internet Movie Database'deki triviasında gördüm. Coppola şeyde şoka girmiş. Nixon'ın demokratları dinlettirme sisteminin aynısını anlatıyormuş bu film. Yani şey olarak aynı sistem kurulmuş ve bunu öğrendiği zaman şok geçirmiş. Böyle bir bilgi okudum.
<laughs>
Bunu
Aklın yolu bir demek ki.
<laughs>
Yapacak yok. Nixon'da olsan, şeyde olsan demek ki bu işler böyle oluyor yani. Sezgi, ya vallahi 20 dakikayı dolduruyoruz neredeyse. Gayet leziz bir şekilde aktı, geçti.
Böyle olunca
Kapatırken bir de şey ilişkisini de mesela ben hani çok dikkatimi çekti. Senin de varsa onunla ilgili bir şey sormak isterim. Mesela, bir taraftan çok koyu Katolik bir eleman ya ve bir günah çıkarma
evet. Evet.
seansı var ki o da bir tür aslında ne derler? O da bir tür gözleme hikayesi ya, bir sırrı, yani birilerinin suçlarını tanıklık etme süreci ya rahip açısından.
Ama aha.
Hani orada da öyle bir şey kurması çok iyi, ilginç geldi bana. Yani hani birilerinin suçlarını sürekli tanıklık edip o konuda hiçbir şey yapamayan bir şey var orada. Mesela rahip de biraz öyle bir figür mesela.
Rahip hem öyle bir figür, bir de şeyi çok güzel kurmuş. Yani hem bir şey yapamıyor hem bir taraftan etraftan çok korkuyor. Etrafındaki sosyalleştiği arkadaşları, onlar bunlar hepsiyle birlikte olduğu kadına kendini açamıyor. Sosyalleştiği arkadaşları onun ses kaydını alıp ona şaka yapıyor. Kimileri işte onun düzeneğini merak ediyor. O oluyor, bu oluyor ve rahibi de bir taraftan çok karanlık bir yere yerleştirince orası da çok belirsiz bir nokta oluşturuyor ki mesela adamın o Katolikliğiyle filmin sonuna doğru bütün o evi yıkarken Meryem Ana ikonasını da kırma anı, bütün o inançlarının dağılması, o işte o kendi güvenli alanından çıkmama hali, işte o hem o suçu üstlenmeme, suçu dışı uğramama vesaire gibi noktada o dağılımında da çok güzel bir bağ kurduğunu düşünüyorum.
Çok güzel sohbet oldu. Sağ ol. Vallahi. <laughs> Çok sağ ol.
Ya bırak, böyle bir saat daha konuşulur aslında bu film. Ya saatler.
Kuşkusuz konuşulur ama bence burada toparlayalım. Bir derli toplu oldu, güzel oldu. Süremizi de aşmayalım. Çok sağ ol geldiğin için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.